Herkese Tatlı Sanatı Mutfağı kanalımdan merhabalar. Bugün sizler için çayın kahvenin yanına eşlik edebilecek çok lezzetli, ağızda dağılan, uzun süre bayatlamayan kış kurabiyesi tarifim var. İçerisinde portakal kabuğu aroması, tarçın, Hindistan cevizi, badem, muhteşem lezzetlerin bir arada olduğu kurabiye tarifidir. Yedikten sonra çok beğeneceğinizi düşündüğüm bir tarif. Fazla vakit harcamadan hemen tarifime geçelim. Öncelikle bir çay bardağı portakal suyumuzu uygun bir kabımızın içerisine alalım. Bir çay bardağı sıvı yağ ekleyelim. Kullanmış olduğum çay bardağı ölçüm yüz yirmi beş mililitredir. üç yemek kaşığı dolusu portakal kabuğu rendesi ekleyelim. bir adet yumurtanın sarısını ekleyelim. üç yemek kaşığı Hindistan cevizi ekleyelim. bir yemek kaşığı toz tarçın ekleyelim. bir su bardağı çekilmiş badem ekleyelim. Ben bu tarifi genelde cevizle yapıyordum ama bu sefer bademle denedim. Dilerseniz cevizle de yapabilirsiniz. bir su bardağı pudra şekeri ekliyorum. bir su bardağı mısır nişastası ekliyorum. Kullanmış olduğum su bardağı ölçüm iki yüz mililitredir. Bu malzemelerimi spatula yardımıyla güzelce karıştırıyorum. iki yüz gram tereyağı ekliyorum. Tereyağı yerine dilerseniz margarin de kullanabilirsiniz. Tüm tariflerimde tereyağı kullanmaya özen gösteriyorum. Hem sağlık açısından hem de lezzet açısından tereyağı ile yapılan kurabiyeler daha güzel oluyor. dört su bardağı un ekliyorum. Mutlaka unu kontrollü bir şekilde ekleyelim. Bu aşamada dört su bardağı un ekledim. Fakat hamurum cıvık olduğu için yarım su bardağından biraz fazla olacak şekilde un ekledim. Toplamda dört buçuk su bardağına yakın un kullanmış oldum. Bir paket hamur kabartma tozu ve bir paket toz vanilya ekliyorum. Hamurumu güzelce yoğuruyorum. Bu aşamada hamur gördüğünüz gibi elimden akıyor, biraz cıvık oldu. O yüzden yarım su bardağından biraz fazla olacak şekilde un ekliyorum ve kurabiye hamurumu tekrardan yoğurmaya devam ediyorum.
Kurabiye hamurum hazır. Ele yapışmayan yumuşacık bir kurabiye hamuru hazırladım. Şimdi yağlı kağıt ile fırın tepsimi aralıklı bir şekilde hamurumdan parçalar kopararak avucumun içerisinde yuvarlıyorum. Ben tahmini ceviz büyüklüğünde hamurdan parçalar kopardım. Avucumun içerisinde yuvarlayıp dizdim. İstediğiniz boyutlarda büyük veya küçük olarak kurabiye hamurunuzu hazırlayabilirsiniz. Ben böyle lokmalık olarak kahve yanında, çayın yanında olmasını istediğim için biraz küçük boyutlarda yaptım. Toplamda bu kurabiye malzemeleri ölçüsünden altmış beş adet kurabiye elde ettim. Yerken kaç tane yediğinizi sayamayacağımız bir kurabiye olduğu için altmış beş sayısı aslında fazla gelmesin. Yedikçe yediren bir kurabiye ve uzun süre bayatlamadığı için tezgahınızın üzerinde bir fanusun içerisine koyup kapağını kapatıp uzun süre muhafaza edebilirsiniz. Eğer hepsini bir anda tüketemezseniz buzdolabına, derin dondurucunuzda sıkıca kapaklı kaplara koyarak da muhafaza edebilirsiniz. Ben genelde hava almayan vakumlu kapaklı buzdolabı kaplarına koyup kurabiyelerimi o şekilde muhafaza ediyorum. Yemek istediğimiz zaman veya misafirlerim geldiği zaman hemen buzdolabından çıkarıp oda sıcaklığına geldikten sonra servis ediyorum. İnanın ilk yaptığınız gün gibi tazeliğini koruyan çok lezzetli bir kurabiyedir. Çok beğeneceğinize eminim. İlk tepsimi hazırladım. Şimdi ikinci tepsime de kurabiye hamurumdan parçalar kopararak şekil veriyorum. İkinci tepsim de hazır. Şimdi önceden ısınmış yüz seksen derecelik fırın ayarında kurabiyelerimin üzeri hafif kızarana kadar yaklaşık on iki on üç dakika kadar pişiriyorum. Kurabiyelerim fırından çıktı. Gördüğünüz gibi üzeri hafif çatladı. Çok fazla fırında tutmayalım. Alt tabanı piştikten sonra kurabiyelerinizi fırından alabilirsiniz. Kontrollü pişirmenizi tavsiye ederim. Kurabiyelerimizin ilk sıcaklığı geçtikten sonra ılıkken pudra şekerine bulayalım. Kurabiyelerimiz sıcakken pudra şekerine lütfen bulamayın. Çünkü üzerinde terleme oluşturabilir ve ıslak görüntü oluşturabilir. O da güzel bir görüntü sağlamaz. Kurabiyelerim bitene kadar bu işlemi yapıyorum.
Kurabiyelerim hazır. Şimdi hemen sunum tabağıma dizip sizlere iç dokusunu, kıvamını, kıyırlığını göstermek istiyorum. Yakından da gördüğünüz gibi lokmalık, atıştırmalık çok lezzetli kurabiyeler oldu. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Sizler kurabiyenin iç dokusunu, kıvamını izlerken küçük bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. YouTube kanalıma henüz abone olmadıysanız YouTube kanalıma abone olmayı, paylaştığım videolarıma beğeni bırakmayı lütfen unutmayınız. Kanalımda yepyeni tariflerimi gün aşırı sizler için paylaşıyorum. Anında haberdar olabilmek için bildirim zilini lütfen açınız. Böylelikle yeni tariflerimi ilk siz görmüş olacaksınız. Şimdiden destekleriniz için teşekkür ediyorum. Bu tarifimi ve videomu beğendiyseniz eğer sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Beni hangi şehirden veya ülkelerden takip ediyorsanız yorum kısmına yazarsanız hepinize teker teker dönüş sağlıyor olacağım. Böylelikle sohbet etmiş oluruz. Yakından da gördüğünüz gibi portakal kabuğu rendesi ile portakal aromasını hissedebileceğiniz tarçınlı, Hindistan cevizli, bademli muhteşem bir kurabiye hazırladık. İç dokusu, görüntüsü, tadının ne kadar güzel olduğunu gösteriyor. Böylelikle bir tarifimin daha sonuna geldik. Kanalımda görmek istediğiniz tarifleri yorum kısmına yazarsanız mutlaka dikkate alıp istediğiniz tarifleri kanalımda sizler için yayınlayacağım. Bu tarifimi denedikten sonra yorum kısmına mesaj yazarsanız henüz tarifimi denememiş olan takipçilerim için fikir olmuş olacaktır. Şimdiden destekleriniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki tarifimde tekrardan sizlerle görüşmek üzere. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.